Arkadaşlar, Londra'nın çok zengin bir semtine, bir kasaba geldim. Size et fiyatlarını göstereceğim ama dediğim gibi burası, buranın fiyatları, eti de çok kaliteli. Fiyatları da e, e, yani genele göre çok yüksek. Bakın şöyle. Mesela bunun kilosu kırk yedi pound. Bu dediğim gibi normal şeyde çok pahalı olur. Bak, fillet steak yetmiş iki pound. Rump steak yirmi sekiz pound. Görüyorsunuz. Fiyatlar burada baya pahalı. Domuzu geçelim. Dur, tavuğa gelelim. Tavuk fiyatları yok üstünde ya. Ama how much is the, this chicken?
Seven ninety-five on the kilo. This is twelve pound oh five for that.
Tüm tavuk on iki pound. Şöyle, ha bak şunun fiyatını görüyorsunuz. Kilosu yirmi pound. Kıymaya gelelim hele. Kıymanın kilosu on yedi doksan sekiz, yani on sekiz. Ciğerin kilosu otuz yedi. Ulan ciğer ne kadar pahalıymış. Gene kıyma değişik bir şey. on beş doksan sekiz. Evet, dediğim gibi bu zengin bir semt. Fiyatlar da yüksek genele vurduğunda ama gene de e, Türkiye'ye göre zannediyorum daha da e, burası daha ucuz. Yani eğer pound'u Türk, e, Türk lirasına çevirmeseniz e, burası hala ucuz diye düşünüyorum. Yorumlarda yazın beyler. Orada etin kilosu, şeyin kilosu semtlere göre yazın istiyorsanız. Görüşürüz. Şimdi ise Doğu Londra'da bir yere gireceğim. Müslümanların çoğunlukta yaşadığı bir yer. Londra'nın biraz kenarı. Oraya gideceğim. Bakalım orada etin kilosu ne kadar. Benim bir önceki çektiğim videonun yerine göre çok daha ucuz olur diye düşünüyorum. Şimdi gidiyorum kasaba. Umarım izin verirler. Görüşürüz. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir kilo bifteğin kilosu beş nokta doksan dokuz. üç kilo alırsam on altı doksan dokuz. Şurada gene koyun eti. <clears throat> on kaçmış? on dokuz, on yedi kilosu. Gene bak <clears throat> bu kuzu kilosu sekiz nokta doksan dokuz. Mesela ciğer, inek ciğer kilosu üç doksan dokuz. Ördek eti on iki. Gene horoz eti üç seksen dokuz. Göğüs mesela arkadaşlar kilosu altı nokta kırk dokuz. Fiyatları tam anlamasam da şey, bazılarında yazıyı anlamadım ben. Hangisi şey, ben buralarda alışveriş yapmadığım için buralı bana çok uzak. Burası Doğu Londra oluyor.